Evet arkadaşlar, kargolar yola çıktı. P T T kargoda gönderdim, bilginiz olsun. Paylaşacağım kazanan kişileri. Kargodayız. Arkadaşlar e, toy box'ları gönderdik seçilen kişilere. Şimdi videolarını ve fotoğraflarını paylaşacağım. Bakarsınız P T T'den yeni geliyorum. E, beş kişiye gönderdik. Şimdi e, bir şey daha söylemek istiyorum. Yarın akşam sekizde dokuz gibi e, verememiştik maalesef. E, bakalım yarın akşam sekizde dokuz gibi gene bir eğlencemiz olacak. Katılmak isteyenler gelsin. En az iki yüz jetonla, bilginiz olsun. Yumurta açacağız. Yumurtaların içinden de e, uçağı bulacaksınız. Uçağı buldunuz mu e, bu güzelim hediyeye sahip olacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sıfırdır. Görüşmek üzere. Herkese bol şans. Bugünkü kargolar gitti. Şimdi yeni toy box'lar açacağız bu akşam. Bakalım yeni toy box'larda neler çıkacak. yirmi iki tane de yumurta almaya gidiyorum arkadaşlar bu arada. yirmi iki tane de yumurta alıp bu akşam açacağız. Herkese iyi seyirler.